Herkese yepyeni videodan, Santo Domingo'dan, Dominik Cumhuriyeti'nden selamlar. Bildiğiniz üzere geçen videoda Venezuela'dan çıktık ve Dominik'in başkenti Santo Domingo'ya ulaştık. İlk günümüzde böyle fena olmayan bir yerde kaldık. İkinci günümüzde dedik ki kendimizi bir ödüllendirelim. Burada güzel bir yerde kalalım. Burada şahane bir otelde kalıyoruz şu anda. Şöyle bir dışarıyı göstermek istiyorum. Her yerde palmiye ağaçları, çok güzel bir havuz. Hatta tenis kortu bile var. Aşağıda şöyle yapay bir şelale, küçük bir süs havuzu da yapmışlar. Otelin etrafını böyle dolaşıyor. Odamızı göstermek istiyorum. Burada böyle iki yataklı çok güzel bir odada kalıyoruz. Şöyle bir televizyonumuz, burada buzdolabımız vesaire var. Şöyle küçük, nasıl açılıyor açamadım. <laughs> Minibarımız var burada. Böyle fena olmayan bir yer. Burada çay kahve falan bir şeyler koymuşlar. Şimdi komple burayı gezeceğiz. Otelin kendi kasinosu dahi varmış. Bakalım, heyecanlıyız. Buraları böyle biraz göstermeye çalışacağım size. İlk olarak bir resepsiyon katına inelim bakalım. Şöyle içeriği keşfedelim. Asansörümüzü çağırdık. Aşağıya doğru iniyoruz. Şimdi burası resepsiyon bölümümüz. Böyle çok güzel bir resepsiyon bölümü var burada. Şurada kasinosu var hostelin. Otelin daha doğrusu 24 saat çalışan bir kasino. Burada restoran bölümü varmış. Şöyle çok şık bir restorantı var. Şöyle göstereyim, burada çok güzel bir barı var ve burası da böyle çok şık restoran bölümü. İçerisi gerçekten şahane gözüküyor. Şimdi devam edelim içeri keşfetmeye. Bakın burada yine böyle çok güzel bir kafeterya bölümümüz var. Satılan şeyleri göstereyim. Burada çeşit çeşit dondurmalar. Görmüş olduğunuz gibi tatlı çeşitleri. Sandviç çeşitleri. Bildiğiniz böyle Starbucks gibi. Hola. <laughs> Şahane bir bölüm yapmışlar. Şimdi asıl olaya geliyorum. Dışarı çıktığımız zaman yapay şelale, havuzumuz, her şeyimiz var içeride. Hemen çıkalım bakalım şuradan. Galiba cennetteyiz ya. Şahane bir yer. Şuralar çok güzel. Her yer yemyeşil. Burada yapay bir şelalemiz var, havuzumuz var. Ve burada bayağı uzun bir yürüyüş yolu var. Buraları keşfediyoruz. Harika bir deneyim oldu bizim için. Dominik'e böyle güzel bir giriş yapmış olduk. Venezuela'dan sonra gerçekten böyle bir şeye fazlasıyla ihtiyacımız vardı. Şu ortak alana bayıldım. Bir yarımada gibi tasarlanmış böyle. Harika. Suyun ortasında oturuyorsunuz resmen böyle.
Su sesi, kuş cıvıltıları, palmiye ağaçları falan harika. Şahane. Hadi devam edelim. <laughs> Ve asıl olayımız burası. Şu suyun rengine bakar mısınız? Hayatımda ilk defa bu kadar berrak bir havuz suyu görüyorum. Muhteşem. Her şey o kadar güzel ki şu anda burada. Anlatamam. Cennetteyim ya resmen. Bayıldım. Yani böyle bir şeye inanılmaz derecede ihtiyacımız vardı. Dominik Cumhuriyeti deyince akla zaten böyle oteller geliyor. Ve şahane. Cidden şahane. Bu arada karşıda böyle yatabileceğiniz böyle yatak tarzı şemsiyeli oturma yerleri de yapmışlar. Nasıl tarif edeyim bilemedim. Harika her şey. Yani hatta dilerseniz burada kendinize özel bu şekilde alanlarınız da var. İçeriye giriyorsunuz bayağı böyle şu perdeyi kapatıyorsunuz ve resmen kendinize özel burada bungalov tarzı bir yeriniz oluyor. Şurası bile resmen böyle büyük bir bungalov gibi, gayet güzel. Şurada yine böyle kule tarzı yukarıya doğru çıkan şeyler var. Ne bileyim ne denir? <laughs> Yatabileceğiniz alanlar var. Çok güzel, böyle güneşin altında buralarda yatıp dinlenebiliyorsunuz gündüz. Şimdi içerisi dolu, çok gösteremeyeceğim ama şöyle göstereyim. Bayağı böyle içeriye yatak koymuşlar. Buralarda böyle şu manzaraya karşı yatabiliyorsunuz. Ve son olarak şunu da göstermek istiyorum. Otelimizin manzarası bu. Direkt arkada okyanus var. Şahane. Bakar mısınız şuraya? Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Burada da şahane bir spor salonumuz var. Şöyle göstereyim. Bayağı kocaman otelin şahane bir fitness salonu var. Bayağı böyle profesyonel bir yer. Ve şimdi ise işin ilginç kısmına gidiyoruz. Kasino. Otelin kendi kasinosu var ve bayağı devasa bir kasino. Sürekli çalışıyormuş. Bakalım göreceğiz şimdi. Şimdi video çekme dediler. Gizli bir şekilde <laughs> gösterdim yine birazcık bir şeyler. İçerisi böyle bir ortamdı. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Sıkıntılı yani, video çekmenizi istemiyorlar çünkü burada yapılan bazı hileler var. <laughs> Yani herkes tarafından bilinen şeyler bunlar. Onların bence gözükmesini istemiyorlar net bir şekilde, değil mi abi?
Bence de aynen.
Yani çünkü şey çektim ben direkt.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu oyun oynadıkları masa vardı. Onu çektim direkt. Onu çektikten sonra hemen geldiler çekme çekme diye.
Geldiler. Aynen.
Çünkü belli başlı basit hileler var yani buralarda. İnsanlar da deli gibi para harcıyor. Çok ilginçti. Bayağı Dominikli teyzeler bile içeride kumar oynuyordu. <laughs> Böyle gördüm gördüm teyzeler oynuyor içeride.
Gördün? Gördün değil mi teyzeleri? Ben de gördüm. Aynen.
Bir tane yaşlı bir adam vardı Avrupalı, onun elinde bayağı böyle banknotlar vardı. Yüzlük Dominik parası. Bu arada burada ve son olarak da otelin kendi spası dahi varmış. Şöyle geçelim. Hola. Böyle bir ortam giriş, bilmiyorum. İçeriye geçeceğiz şimdi geçebilirsek. Şimdi spanın içerisine geçtik. Şöyle göstereyim. Biz normalde sauna olduğunu duymuştuk burada. Öyle söylemişlerdi. Ama böyle bir ortam varmış.
Jacuzzi,
Burada jacuzzi'miz var.
A steam room.
Wow. <laughs> Kamera direkt buhar oldu. <laughs> Sauna var bildiğiniz.
Sauna. Nice.
Evet. Nice. <laughs> Burayı da böyle göstereyim istedim. Burada da böyle masaja geçmeden önce dinlenebileceğiniz rahatlama alanı varmış. Öyle söylediler. Bayağı güzel gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi otelde her şeyi bulabiliyorsunuz. Biraz ilginç oldu. Ve şimdi buradan da şahane bir yere gideceğiz. Burada Meksika'da cenote olarak bilinen yerler var. Meksika'da bunlar bayağı böyle bunlar su altı mağaraları ve bu tatlı sularda yüzebiliyorsunuz. Burada da bir tane varmış. Gidip görmek istedik. Burada ayrılmadan önce otel hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ben Adem abiyle birlikte seyahat ediyorum. Onun rehberliğini yapıyorum ve bu sayede ben de buralarda konaklamış oluyorum. O da bize burası hakkında bilgi verecek biraz. O buldu burayı zaten.
Burayı yeni keşfettik. Yaklaşık 175 dolara falan geliyor geceliği. Ama Dominik'in en iyi otellerinden birisi olarak lanse edildi bize ve buraya geldik. Şimdilik çok memnun kaldık. Yani şöyle Furkan size göstersin, sahilin hemen dibindeyiz.
Deniz hemen ayaklarımızın altında. Aynen şahane bir manzara var burada.
Evet, havuzu, saunası, ondan sonra restorantı, gazinosu, her şey dahil.
Her şey dahil.
175 dolar, dediğim gibi 175 dolar tuttu.
Uygun mu? Uygun mu sence? Bence yani normal böyle bir yer için.
Bu tarz bir otel için 5 yıldız, aşağı yukarı 5 yıldızlı bir otel için çok normal. Yalnız sauna ücretli. Onu söyleyeyim şimdiden. Başka ne vardı? Masaj.
Sauna, masaj, orada jacuzzi.
Jacuzzi.
Ha, jacuzzi var bir de ekstradan, doğru.
Jacuzzi ücretli. Evet.
Bunlar için ekstradan ödeme yapmanız gerekiyor. Böyle bir yer çekimlere de umarım güzelce yansımıştır. Şimdi dediğim gibi buradan harika bir doğal güzelliğe doğru yola koyuyoruz. Uber'imiz gelmek üzere, son bir dakikası kalmış.
Gelmek üzere.
Ve sonunda Cenote'ye geldik. Az önce içeriye girişimizi yaptık. Şöyle göstereyim, bileklik taktılar kolumuza. 4 dolar gibi bir şeydi kişi başı. Bayağı böyle mağaranın içerisinde iniyoruz şu anda, bakar mısınız? Şahane. Muhteşem bir doğa var burada. Ya şu manzaraya ben şu anda inanamıyorum. Bilmiyorum nasıl gözüküyor kamerada ama muhteşem. Şöyle göstereyim. Muhteşem şu mağaranın yapısı, suyun görüntüsü. Harika bir manzara var. Bu kadarını beklemiyordum. Bayağı büyüleyici. Mağaranın altında bir göl var. Bakar mısınız? Şahane bir yer.
Gördüğünüz üzere böyle şahane bir yerdeyiz. Burada bayağı bir zaman harcadık. Bayağı fotoğraf, video çektik. Olabildiğince ortamın tadını çıkarmaya çalıştık çünkü bayağı benzersiz bir yer. Suyun dibini görebiliyorsunuz ya. Şöyle baktığınız zaman suyun içindeki her şey o kadar berrak gözüküyor ki inanamıyorum gözlerime. Çok güzel bir geçiş oldu bizim için. Bakalım şimdi artık buradan çıkacağız. Bu arada içeride nefes alması inanılmaz zor. Böyle boğucu bir hava var. Büyük ihtimalle yükselen su buharı ile birlikte burada inanılmaz böyle sıcak havayla beraber boğucu bir hava oluyor. Konuşamıyorum. Artık buraya da veda etme vaktimiz geldi. Bu muazzam manzaranın tadını olabildiğince çıkarmaya çalıştık. Meğerse bir değil tam 3 tane farklı cenote varmış burada. Şöyle göstereyim. Şimdi diğerine geldik. Tam çıkacakken fark ettik. Muazzam gözüküyor. Burada böyle biraz daha az su var ama pırıl pırıl yine. Muhteşem bir manzara var. Farklı bir deneyim oluyor. Evet, böyle bir ortamdı. Deniz seviyesinin bayağı altında kalıyor bu Cenote isimli yerler. Ve aşağı indikçe de basınç inanılmaz derecede artıyor. Hala nefes nefeseyiz. Kendimize gelebilmiş durumda değiliz. Çok farklı güzel bir deneyimdi. Umarım çekimlere de güzel bir şekilde yansımıştır. Bakın şöyle tekrardan göstereyim. Muazzam bir doğa var burada. Belki de deniz seviyesinin 100 metre, 200 metre aşağısına kadar indik. Şimdi artık dışarı çıktık sonunda. Şöyle bir etrafı göstereyim. Burada bakın bir seyyar satıcı abimiz var. Böyle muzlar ve diğer meyve çeşitlerinden satıyor. Buradan 6 tane muz aldık ve 6 tane muz yaklaşık 1 dolar tuttu. Şöyle etrafta bu şekilde çıkar çıkmaz her yerde işte taksiciler falan karşılıyor. Tabii taksi falan <laughs> yemedik. Şimdi burada bir tane polise internet açtırdık. Burada bayağı böyle turizm polisleri vardı. Ablamız bize internet açtı ve onun açtığı internet sayesinde buradan bir tane Uber çağırıyoruz. Bu şekilde geri döneceğiz. Eğer buraya normal otelden taksiyle gelseydik 30 dolardı. Uber'le 5 dolara geldik. Şimdi yine 4-5 dolara geri döneceğiz. Bakalım. Nefes nefeseyim hala. Ve sonunda başlangıç noktasına geri döndük. <laughs> Artık biraz daha dinlenme ve buraların keyfini sürme vakti. Bayağı yorulduk. Bütün gün böyle oradan oraya oradan oraya sürüklendik resmen. Ama güzel, keyifli bir gün oldu. Dominik gerçekten çok güzel başladı. Bakalım umarım böyle de güzel devam eder. Buraya kadar videoyu izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.